Hi, I am Cemil.
Hi, I am Berre.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle İngilizce birden ona kadar saymayı öğreneceğiz Berre ile. Berre'cim, hazır mısın?
Hazırım.
Peki. Evet Berre'cim, benden sonra tekrar et. Okay?
Okay.
One, two, three, three,
One, two, three, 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 four, five, six, seven, eight, nine, ten.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Good.
Good.
Berre'cim, ben şimdi sayıları söyleyeyim. Sen benden sonra tekrar et. Repeat after me. Okay?
Okay.
Okay. One, two, three, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
One, two, three, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Very good. Bir daha tekrarlayalım mı?
Evet.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Berre'cim, şimdi seninle bir oyun oynayalım mı?
Evet.
Balon patlatmacı oyunu. Sever misin?
Evet.
Tamam, çok güzel. Şimdi balonların üst- üzerlerine e, sayılar var. Ben sana İngilizce söyleyeceğim. Sen o sayıyı e, bulacaksın ve bulduktan sonra da tekrar et ve patlat. Tamam?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Okey. Şöyle biraz ba- basitten başlayalım. One.
One.
Sayıyı göster. Ha, güzel. Patlatabilirsin.
Üç. One.
Okey. Ee, three.
Three.
Yes. Three.
Okay, patlatabilirsin. Boom it.
Yine yok.
Oh, very good. Uh, five.
Five. Five.
Very good.
Ah!
Oh, afraid?
<laughs> Çok ses geliyor.
Uh, okay. Nine.
Nine. Hmm. Hmm. Bakalım ne? Hmm. Nine.
Very good. Whew.
Bu sefer gerçekten çok ses çıktı.
<laughs> Okay. Four.
Four. Hmm. Bakalım, bakalım. Bu mu? Değil. Bu mu? Buldum.
Good.
Very good.
Whew. <laughs> Okay. Uh, two.
Two. Hmm. Buldum. Yes. Two. Çok korkuyorum.
<laughs> Okay. Uh, ten.
Ten. Mm-mm. Ten. Ten. Okay.
Hmm. Yok, en iyisi ben iniyorum anlatayım.
You can sit on it. Üstüne oturabilirsin.
<laughs>
<laughs> Okay.
Çok ses çıkıyor.
Berre, now six.
Six. Hmm. Dokuz. Six.
Okay, good. You can boom it.
Oh.
<laughs> Very good. Okay.
Hmm.
Now seven.
Seven. Hmm. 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 Buldum. Seven. Yine yaklaşacağım.
Okay. Very good. Now the last one, of course. Eight. En son.
Eight. Eight. Son balon.
Very good. Evet Berre'cim, burada ne görüyorsun?
Palamutlar ve sayılar. Bir de burada gülen yüzler.
Çok güzel. Evet. Şimdi bu palamutları sayıp rakamlarla, sayılarla eşleştireceğiz. Okey?
Okey.
Peki, başlamak ister misin?
Evet.
Tamam.
One, two. Hmm. One, two, three. One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five. Hmm. Five. One, two, three. One, two, three, four.
Hmm. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Çok güzel, bravo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Evet Bereciğim, bugün İngilizce birden ona kadar saymaları öğreniyoruz. Ee, öğrenebildik mi peki? Sayabilir misin?
Bence öğrenebildim.
Tamam, şimdi bir tane daha oyun oynayacağız. Yerdeki sayıların üzerine basarak e, İngilizcelerini söyleyeceksin.
Hmm.
Anlaştık?
Anlaştık.
Okay, let's start. Hadi başlayalım.
One, two, three, hmm, four, hmm, four, bakalım, five, five, hmm, six, hmm, seven, hmm, eight, hmm, hmm, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.